Philips'in MMC'sine boot yükleyeceğiz. Yani hiç televizyonun arka kapağını bile açmadan şuraya takıyoruz. Bakın arkadaşlar. Hani biraz önce standby yazılım yüklediydik. Hani video çektik. Şu standby yazılım flash'ını çekelim. Servis girişinden MMC'ye boot yüklemesi yapacağız. Kapatalım şunu. Flash tool yazılımımız var. Bakın böyle. Bütün modellerin flash tool yazılımları var bizde. Bunun bir Termtime'dan silci bakacağız. Şu anda dolu mu diye bakalım. Bir Termtime yazalım. Şu anda açalım, ayarlarımızı yapalım. Şunları hep ayarlayalım. Ayarlarını yaptıktan sonra akışa bakacağız. Ya bu flash tool yazılımlarını biz satıyoruz. Niye okumadı bu? Artık elektrik takılı değil. Pardon. Şimdi elektrik fişini taktım. Şu anda televizyonum zaten aktif bu yani. Bu sağlam televizyon, tamam mı? Yani MMC sağlam, bozacağız. İçini sileceğiz. Yeniden yükleme yapacağız. Ben size göstermek için. Şu anda bakın televizyon açtı zaten, tamam mı? İçini sileceğiz. Yeniden yükleyeceğiz. Bu yazılımları biz satıyoruz hard disk'te. Yani almak isteyenler 0543 415 36 37. Bakın şimdi durduracağım. ESC'ye basıyorum. Bu durması için bir yazılım atıyorum ben. Yoksa durmaz. Şu an işlemci de durdu. Kapa diyorum. Bunun içini sileceğim. Yani yeniden hepimiz komple sileceğim, içini programlayacağız beraber. Şuraya sildim burayı. Küçük E yaptım. Yani erase demek. Pardon. COM3 seçmedik. Pardon, şunu şey yapmadık. Tanıtmadık önce. Şunu tanıtmamız lazım. Tanıttım. E yazılı zaten. Şu anda siliyorum. Şu anda bak Erase'in flash yazdı, gördünüz mü? Sildik şu anda. Hani silip silmediğini kontrol etmek için şurayı kırmızı yaptık. Term time açalım şu anda. Hani kapatmayalım hiç flash tool'u.
Serial port'tan seçelim. Kapattığımız açtığımız zaman zaten sildiğini anlayacağız. Bakın. MMC boot, yani şu anda MMC'de boot yok. Silmişiz. Tamam, bunu kapatacağız. Kapatmazsak zaten bu yeşil olmuyor. Yeşil yaptık gene. Burayı E'yi siliyoruz. Buradan bunun boot'unu seçeceğiz. Masa üstüne geldim. 49 pus 7803'ün boot'unu atıyoruz. Önceden bir çekmişiz boot'u. 49 pus 7803 boot yazdım. Yükleme yapıyorum şu anda. Yükleyecek boot'unu yükledikten sonra standby yazılımını yükleyeceğiz. Tamam mı? Bak şu anda yazıyor. Şöyle bir aparatla 200 liralık. Hani bunu çekeceğim videosunu söylemiştim. RT89H'da da çekmiştim. Bak servis girişine bağlıyorsun. Televizyon arka kapağını bile açmıyorsun. MMC'sini programlıyorsun komple. Kapanıp açılma arızaları, işte logoda kalma arızaları, bunu halledebiliyorsun. Bak şu anda yükledi. Az kaldı yükleme. Bitti şu anda bak. Flash Tool yazılımıyla. Kapatıyoruz. Gerçekten içine yüklemiş mi boot'unu? Bununla işimiz yok artık zaten ya. Kapatalım. Flash'ı artık yükledik. Flash bellekte işimiz artık. Bununla işimiz yok. Bir tane yükleyip yüklemediğini de gene bununla takip edeceğiz. Gerçekten yüklüyor mu, yüklemiyor mu? Bakacağız. Elektriği kapatıyorum. Açıyorum. Bak şu anda zaten işlemcide durdu. MT5891'miş işlemcisi. Ama televizyonu açmaz komple sildik ya. Flash bellekten standby yazılımını yüklememiz lazım. Bakın flash belleği taktım buraya. Servis giriş soketi de bağlı. Bir hard disk alıyorsun. İşte bizden arşiv. Bir de şu aparatı internetten alıyorsun. Link atıyoruz sana. Bütün sökmeden iki televizyondan parasını çıkartırsın. Şimdi elektriği kapattım. Yeniden açıyorum. Şu anda hiçbir işlem yapmayacağım. Standby yazılımını kendi alacak. Yarım saat falan sürüyor. Yani bundan sonra işlemi kendi yapacak. Başka bir işlem yapmaya gerek yok. Bittikten sonra kendi hepsini açıyor. Müşteriye teslim ediyoruz. 5 liramızı alıyoruz. Hani siz de bu harici hard disk alırsanız iki televizyondan parasını amorti edersiniz. Şöyle yükleme yapıyor. Bakın. Hard disk'imizde alacağınız hard disk bu zaten. Şöyle dursun. Veya böyle mi dursun? Biraz daha bunu böyle yapalım. Tamam.
RT89H'da da çekmiştik. Hani yüklemesini etmesini. Şu anda yüklüyor. Toplam yarım saat sürüyor. Yani 30 dakika sürüyor. Yani göndereceğimiz hard disk'e sadece Philips için değil. Bütün bu modeller için var. LG, Vestel, Samsung var. LG'nin flash yazılımları var. Vestel'in var. Çin malı kartların var. Flash'lı sökmeden MMC. Bizde bilgi çok. Yani bizden iş öğrenmek isteyen arkadaşlar ayrıca eğitim de veriyoruz yani. Hani vatandaşa belli 3-4 tane öğrenci toplayıp elektronik eğitim de veriyoruz. Yazılım eğitimi de veriyoruz. İsteyenler yazılım elektronik eğitim de alabilir bizden. 4 öğrenci 5 gün. Zaten hard disk'te de var. Ya hard disk'teki eğitim videolarını izlesen yeterli yani. Yazılım veriyor sana. Flash yazılımlarını veriyoruz. Bütün hard disk'te bilgiler var. Hard disk satışımız yakında kaldırılacak. Flash bellek de vereceğiz artık. Yani dünyanın dosyasını veriyoruz 10.000 liraya. Adamlar daha yaranamıyoruz. Flash'a yükleriz standby yazılımlarını, flash tool yazılımlarını. Öyle satarız. Hani bizim ortaklıkla görüştüm. Yani bir ay içinde kaldıracağız büyük ihtimal yani. Flash bellekte satarız artık. Hard disk'in hepsi var. Kazan ötü yazılımlarını ayrı satarız. Bu Philips'in ayrı yazılımlarını ayrı satarız. Vestel'i ayrı satarız. Daha çok para kazanırız. Eğitim videolarını ayrı satarız. İnsanlar bazen kendini geliştiren arkadaşlar zaten ya bunun çoğu zaten servisler alıyor. Servisler bu işten yanık. Servise atıyor standby yazılımını, düzeltemiyor. Erkan Elektronik'e gönderiyor, Erkan Lojistik'e. O vatandaş da eski kartı istiyor senden. Yazılım attığı bir tane kart gönderiyor sana aynı bu şekilde yaptığı. O senin gönderdiğin kartı da bununla düzeltiyor. Alıyor senden 4000 lira. Sen de müşteriden 5 lira alıyorsun en fazla. Hambalığını sen çekiyorsun. Ana parayı kazanan o. İki televizyondan yani TPM 18 nokta üzeri 18.1 LA üzeri televizyondan iki tane televizyon yapsan 5 liradan 10.000 lira. Hard disk'in parası çıkıyor zaten. Kendini geliştirmek isteyen bizde çalışabilir. Yani 10.000 liraya hard disk alıyor. 543 415 36 37. Almak isteyenler beni arayabilir. Şu anda işlem devam ediyor. Bir 20 dakika sürecek.
Yok bununla işte MMC söksen bununla yok JTAG yapacaksın. JTAG yapsan zaten herhangi bir şeyden duruyabiliyor, arıza yapabiliyor. Philips'te zaten bununla okumam mümkün değil yani. Bununla okusan bile yani geri yazamazsın. Çoğu şifreli zaten. Yani bak şu anda yüklemeler yapıyor. Bununla bir kere hiç işlem yapamazsın yani. Hadi yaptığını düşün. 5 saat uğraşırsın bununla. Yarım saatte işlem bitiriyor. LG'leri programladığımız hepsinin oluyor bu LG, Samsung, Philips. Biz satmıyoruz bunları. Bunları hep paylaşıyoruz. Bu da Samsung panellerin kısa devrelerini kaldırıyor. Bu koftan değil de içeriden kısa devre olduğu zaman özel bir aparat. Bunlar yani bilgisini veriyoruz. Cep telefoncuların kullandığı bir aparat. Ölçü aleti özel. Bu da MMC'leri hani RT89'un yerine kullanıyorsun. 10 dakikada okuyor, 10 dakikada yazıyor. Yazılımı yok bunun. Yazılımını da biz veriyoruz lisanslı. Süresiz. Aparatı, böyle bir aparatı başka bir şey var Türkiye'de. 200 liraya alıyorsun. Yazılımı da biz veriyoruz sana bedavadan zaten. Hard disk'in içinde hepsi var bunlar. Yani servislerin çoğu bilmez bunu. LG servisleri var. Böyle bir aparatla bakın burada girişi var. Bağlıyorsun. Bağlantı yerleri var kartta. SD karttaki boot'u atabiliyorsun MMC'ye. Yani bunların bilgisini de veriyoruz nereden alacağını edeceğini. Bizimle çalışan arkadaşlar kendini her zaman geliştirir. Şu anda yazmaya devam ediyor. Toplam bir 30 dakika sürüyor. Almak isteyenler 0543 415 36 37.
Flash belleğin içinde eğitim videoları var. Zaten vatandaş eğitim videoları 5 lira. Onu bir yani güzelce izlesin. Yani az bir elektronik bilgisi de varsa profesyonel bir elektronikçi olur, yazılımcı olur. Kendini geliştiren kendine yatırım yapar. Kendine yatırım yapmayan insan hiçbir zaman kazanamaz. Flash yüklemesi yapıyor şu anda. Yazılım almak isteyenler 0543 415 36 37 arkadaşlar. Yani flash yani harici hard disk alıyorsun 500 GB. Bak hiç servis girişine bağla, temizle işini hallet. MMC yükle. Uğraşma sökeceğim, takacağım, edeceğim diye. Ekranı büyütelim ya. Niye böyle uğraşıyoruz? Heh.
Biraz da şöyle dik olsun.
Yani şöyle bir aparatla televizyonun MMC'yi sökmeden programlıyorsun. Standby yazılımını yüklüyorsun flash bellekte. Daha da devam ediyor.
Televizyonumuzu şu anda açmış zaten. Bakın arkadaşlar. Zaten Android ayarlarını yapıyordur. İşlem bitmiş. İşlem bu kadar ya. Aparatı tak. Bak şu anda bitti işlemin, light'ları açmış. Servis girişine tak. Flash bellekle standby yazılımını yükle. Bu aparatla da boot'una dışına komple sil. Flash tool yazılımı. İşlem bu kadar. Flash tool yazılımı çekelim.